Şimdi diyelim ki sen birisini aldın götürdün yemek yedirdin. Hatta götürdün giydirdin de. Adam ne yemekten sonra, ne sen elbise alıp onu giydirdikten sonra ne teşekkür etti, ne seni gördüğü zaman selam verdi. Çok özür dilerim kaba tabirle seni hiç takmıyor bile. Bu adam bir muhtaç duruma düşse, ihtiyaç durumuna düşse, senin kapını çalsa sen ona kapını açar mısın?
Açmam.
Niye açmaz? Yani bizi izleyen ve dinleyenler açar mı? Hatta daha da ileri giderse, inkar ederse, reddederse, küfrederse, neymiş hocam aynı şekilde iki lokma ekmek yedirmekte kendini adam mı zannetti falan filan diyerek ileri geri de konuşuyor ise o kapıyı tamamen kapıdan. Yani o kapıdan gelecek olan iyilikler ona kapanır.
Nankörlük etmiş oldu.
Nankörlük etmiş oldu. Ve dolayısıyla peki bir daha o nimete kavuşabilir mi? Kavuşabilir. Allah Teala o yolu açık bırakmış. Adam sonra düşündü. Ya dedi ben de ahmak adamım. Adam bana iyilik etti. Açtım doyurdu. Çıplaktım giydirdi. Cebimde para yoktu bana para verdi. İş verdi. Ben ne biçim insanım? Ondan sonra gider ağlar, sızlar, özür diler. Ha, karşıdaki de netice itibariyle Allah Teala yarattığı bir kuldur. Onun o yalvarışları, özür dilemeleri samimi ise kapıyı açar ama ihtiyatlı davranır. Kapıyı açar ama ihtiyatlı davranır. Doğru. Şimdi bu verdiğimiz bu misaller insanlar üzerindedir. İnsanlar üzerindedir.